Çöp konteynerlerini de ilaçlayın bir ara çocuklar.
Baş üstüne hocam.
Şu torbaların ağzını doğru dürüst bağlasalar ellerine yapışır sanki.
Şu halimize bak hocam. Bir emir versen de.
Tamam evladım, aldım notumu aklımda.
Hey maşallah. Duydun mu Gül? Almış bile notunu. Yakıştı sana bu yöneticilik hocam.
Mecburiyetten evladım. Ben öyle mevki, makam meraklısı değilim.
Öyle deme hocam. Allah başımızdan eksik etmesin. Adam gibi bir yönetici gördü sayende apartman.
Günaydın, kolay gelsin.
Heh, çıktı baykuş.
Sağ olun efendim, günaydın. Nasıl oldu hanımefendi?
Halsiz biraz.
Aldınız mı tahlil sonuçlarını?
Aldık aldık, temiz çıktı.
Oh çok şükür gözünüz aydın.
İğne ipliğe döndü kadıncağız.
Yakında Turp gibi olacak, görürsünüz. Kim bakıyor ona? Benim adım Cemil.
Senin adın ne evladım?
Buyur.
Adın diyorum, adın ne?
Bir şey mi oldu bey amca?
İlla bir şey mi olması lazım evladım? Sordum.
Adı Dursun'muş hocam.
Memnun oldum.
Niye ki?
Nezaket icabı soruyor aslanım. Öğren bunları. Hocamız okumuş asil asil adam. Selama dur. Seni o buraya getirtti.
Yok ya.
Ha ya. Belediye kaç tane dilekçe yazdı biliyor musun?
Yo.
Ayağını denk al. Bir açığını görürse sürdürür vallahi.
Yok evladım yok, korkma. İşine bak hadi, süpür köşe bucak.
Ha.
Siz sokağa bırakın da efendim. Şu bahçenin haline bakın. Şu pisliğe. Bu ne rezalet canım. Çöplükte yaşıyoruz sanki.
Rica ederim Sabri Bey. Her gün süpürülüyor bu bahçe. Sonbahar malum, rüzgar getiriyor.
Hadi canım, ne rüzgarı. Şu Alaman bozuntularının köpek kakalarına ne buyurulur? Onları da mı rüzgar getiriyor?
Temizleriz efendim. Onları da temizleriz. Sen ona bakma hocam. Çekemiyor. Çatlıyor hasretinden. Çatlıyor.
Yazıklar olsun. 3 ayda enkaza çevirdiniz apartmanı.
Hasbinallah.
Buyur.
Ayla. Kız neredesin? Kıracağım bacaklarını.
Ne oldu efendim, hayrola? Niye kalktınız böyle erkenden?
Karnım acıktı. Yemek pişmedi mi daha?
Tövbe estağfurullah. Ne yemeği efendim bu saatte?
Tas kebabı yapacaktı. Hani soğanı bile kavurmamış daha.
Çattık sabahın 7'sinde. Kavurur efendim, kavurur. Siz yatıp uyuyun biraz daha.
Uykum yok benim. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Kırarım bacaklarını ha.
Sabri Bey, bu ne gürültü efendim sabah sabah?
Niye kızdırdınız anneciğimi yine?
Ayla Hanım, anlamadan dinlemeden konuşmayın lütfen. Rüyasında mı görmüş nedir? Tas kebabı diye tutturdu.
Tas kebabı mı anneciğim?
Karnım aç. Tas kebabı yapacaktın hani?
Oo, ay.
Duydunuz mu neymiş efendim? Pıs! Dolaşma sen de ayak altında pis mendebur.
Aa, ne vuruyorsunuz yavrucuğuma? Gücünüz ona mı yetiyor? Apartmanı yönetemediniz, hırsınızı kediden alıyorsunuz.
Çarpılırsın inşallah. Elleri kırılasıca.
Fesubhanallah. Ben kendi isteğimle bıraktım yönetimi efendim. Meraklı değilim bu Allah'ın belalarına hizmete. Meraklıları görüyoruz işte. 3 ayda kepaze oldu.